Bunlar değil ama. Bunlar değil. Bunlar da değil. Bunlar
Neyse belli yani. Şuradan bak. Oradan aşağı inecek. Oradan biz oradan çıkacağız. Şu tepede fotoğraf.
Kelle paça yiyeceksin daha ne?
Araba bir şey.
Nehrin kenarına.
Şırnak İdil Cehennem Deresi'ne geldik. Cehennem Vadisi. Çok mutlu olduk. İnsanlarını çok sevdik, doğasını çok sevdik, misafirperverliklerini çok sevdik. Coğrafyasını, tabiatını, oksijenini çok sevdik.
Bugün kaç kilometre yürüdünüz? Hissettiniz mi yürüdüğünüzü?
E, kafileyle yürüdük, e, kalabalıktı, çok hissetmedik. Tahmini on kilometrenin üzerinde yürüyüş yaptığımızı düşünüyorum.
Ne söylemek istersiniz buraları ziyaret etmek isteyen insanlar için?
Kesinlikle Doğu Anadolu'yu görmeden e, ülkeyi gezdik demesinler.
Turlar açılacak ama. Turlar başlıyor, götürelim onları. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki Şırnak bütün ilçeleriyle birlikte gerçekten muazzam bir turistik çekiciliğe sahip. Üniversite olarak yapmış, hazırlamış olduğumuz bütün ili kapsayan rotalarımız var. Bu rotaların içerisinde özellikle son dönemlerde popüler hale gelen Bedzabde Kültür ve İnanç Rotası ve aynı zamanda Cehennem Deresi ile İdil, e, İdil'de yer alan Dicle Nehri arasındaki rotalar oluşturuyor. Özellikle yürüyüş gruplarının e, sıklıkla tercih ettiği, son birkaç yıldır da binlerce insan e, özellikle yakın bölgelerden başlamak üzere yurt dışından da hatta batı illerimizden de e, yürüyüş için e, gelen ve doğa için e, gelen çok sayıda e, ziyaretçilerimiz var. Bu bağlamda baktığımızda özellikle Dicle Nehri ve Cehennem Deresi rotası üzerinde toplamda kırk kilometreyi bulan aynı zamanda üç etaplı veya tek etapta yürünebilecek rotalarımız oluşmakta, oluştu. Şu anda bir cam seyir terası projesi yapıldı ve bu cam seyir terası projesi çerçevesinde de yine o rotaların tam ortasında yer alıyor. Burada da güzel bir gözlem alanı ve aynı zamanda insanların dinlenebilecekleri alanlar yapıldı. Tabii bunlar hepsi bir bütün olarak insanların daha fazla bu bölgeyi tercih etmesine ve aynı zamanda insanların buraya gezme, eğlenme ve aynı zamanda insanların birbirini tanıma tanımasına sebep olacaktır. Bu da ilimiz için oldukça önemlidir. Bu noktada üniversitemiz, işte valilik, bakanlığın destekleriyle çok fazla sayıda proje yaptığımızı söyleyebiliriz. Biz şunu biliyoruz, özellikle Mart ayından itibaren Haziran ayına kadar bütün hafta sonları özellikle Dicle Vadisi, Cehennem Deresi, aynı zamanda İdil ve Cizre bölgesi yoğunluklu olarak turist çekiyor. Örnek veriyorum, geçen yıl iki tane sadece beş yıldızlı otelimizin sadece paket turla gelen müşteri sayısına baktığımızda, gezi amaçlı gelen müşteri sayısına baktığımızda on bini buluyor. Bu birkaç yıl artmaya başladı bu yıl içerisinde ve münferit olanları, işte yürüyüşle gelip günübirlik gelenleri de saymıyoruz bile. Çünkü onların istatistiğini tutmak da şu anda mümkün değil.
Bu anlamda baktığımızda üç dört sene öncesine kadar e, yoğun bir e, ilginin olduğunu e, çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii bu sadece İdil Cizre arasında kalmıyor. Şırnak, e, Uludere, Beytüşşebap tarafları da e, yine tur rotaları içerisinde yer alan e, yerlerimiz ve onlar da bu gelen ziyaretçilerde faydalanıyorlar. Ziyaretçilerimiz genellikle e, İdil, Cizre, e, Şırnak, Uludere, Beytüşşebap ve Van üzerinden turlarını tamamlamak istiyorlar. Veya ikinci alternatif olarak da Botan turları dediğimiz İdil, Cizre, Şırnak, Siirt, Bitlis şeklinde e, turlarını gerçekleştiriyorlar. Bu şekilde oluşan bir e, tur programı şu anda yürütülüyor acenteler tarafından ve bundan sonraki süreçte de daha da fazla artarak e, ziyaretçilerin geleceğini tahmin ediyoruz.